Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Nebiyyil Mustafa ve Resulül Muçteba Nebiyyuna Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar barakallahu fikum, birinci nokta olarak hiç şüphesiz ki kendinize sakin bir şekilde, sakin bir odada odaklanarak sormanız gerekir. Neden? Ben bu işten korkuyorum. Neden beni korku alıyor? Bunun sebebi nedir? Diye başkaları neden korkmuyor? Başkaları neden korkmuyor? Ben korkuyorum diye kendinize bu soruları her şeyden önce sormanız gerekir. Ve aynı şekilde gerçekten bu olay korkmaya layık mıdır? Yani bu uçaklara binme konusu gerçekten de bu olay korkmaya layık mıdır ki ben korkuyorum? Bunları kendinize tekrar tekrar sormanız ve hiç şüphesiz ki bu soruların cevaplarını bulduğunuz takdirde hiç şüphesiz ki bu korkuyu küçük görmeniz, bu korkuyu hakir görmeniz, bu korkuyu zillet görmeniz, bu korkuyu hastalık görmeniz, bu korkuyu Müslümanların sıfatlarından olmadığını görmeniz, bu korkuyu barakallahu fikum, evet, bu korkunun sahabilerde olmadığını, bu korkunun şüphesiz ki şeytandan ve şeytanın vesvesesinden olduğunu bilip o şekilde küçümsemeniz, hakaretlendirmeniz, aşağılamanız gerekir her şeyden önce. İkincisi olarak arkadaşlar, barakallahu fikum, ikincisi olarak şunu da bilmeniz gerekir. Elhamdülillah, Allah Azze ve Celle'nin nimetlerinden birisi de arkadaşlar uçaklar. Allah Azze ve Celle o nimetleri bize verdi. Bu nimetleri bize veren Allah Azze ve Celle. Barakallahu fikum. Bu nimetleri bize veren Allah Azze ve Celle. Hiç şüphesiz ki uçak teknolojisi de çok çok şekilde ilerledi. Günde milyonlarca insanlar uçakla barakallahu fikum, evet, yolculuğa çıkıyorlar. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmuyor. Bunları da hiç düşünüp ona göre korkunuza bakmanız gerekir. Hiç şüphesiz ki yani uçak yolculuğunun emniyetli olduğu bu zamanlarda Allah tarafından selametli olduğu barakallahu fikum, evet, yükseldi, derecesi yükseldi, seviyesi yükseldi. Bu da Allah Azze ve Celle'nin bizlere bir nimeti arkadaşlar. Ki işlerimizi çabuk görelim, ki barakallahu fikum ibadetlerimizi yapalım.
Üçüncüsü olarak arkadaşlar, hiç şüphesiz ki üçüncüsü olarak şunu da bilmeniz gerekir. Bu olayın asıl noktasında tevekkülün azlığından Allah'a tevekkül etmeyi çoğaltmaktan bilmeniz gerekir. Çünkü Allah Azze ve Celle ne diyor? قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا وَعَلَى اللّٰهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. Diyor ki Allah Azze ve Celle, hiç şüphesiz ki bizlere ancak ve ancak Allah Azze ve Celle'nin yazdığı, Allah Azze ve Celle'nin kaderinden başka bizler hiçbir şey yapamayız. Ve bizler hiç şüphesiz ki mümin isek Allah Azze ve Celle tevekkül ederiz. Çünkü müminler Allah Azze ve Celle tevekkül ederler. Çünkü bizler yolda yürürken, bizler uykudayken, bizler mutfakta çalışırken hiç şüphesiz ki her şey olabilir her anda. Ama Allah Azze ve Celle'nin kaderinde ne varsa o olacaktır. Ecel geldiği zaman her şey bitecektir. Kimse dünyada kök salmayacaktır. Bu dünya gelme geçme dünyasıdır. Bu dünya şehvetsel bir dünya değildir. Barakallahu fikum. Üçüncüsü olarak Allah Azze ve Celle ne diyor arkadaşlar? Affan ikinci ayet olarak ve in yemseskallahu bi durrin fela kashife leh in huve illa huve illa huve. Yani ve in yemseskallahu bi durrin fela kashife leh illa huve. Hiç şüphesiz ki Allah Azze ve Celle ancak ve ancak zararı kaldıran, yani kötülüğü kaldıran odur. Ve in yuridke bi hayrin fela radde li fadlihi yusibuhu men yeşâ'u min ibadihi. Allah Azze ve Celle bir kişiye bir hayır dilediği takdirde kimse onu barakallahu fikum engelleyemez. O hayrın ona gelmesini barakallahu fikum engelleyemez. Dünya toplansa bile İbn Abbas hadisinde geldiği kadarıyla dünyadaki milyarlarca insanlar toplansa, sizin evinize gelse, evinizin önünde dursa, uçakları kaldırsalar, tankları yürütseler, atom bombalarını sizlerin üzerine, evinizin üzerine atsalar işlemeyecektir arkadaşlar. Çünkü Allah Azze ve Celle bunu dilemediyse, siz ölmeyecekseniz, size bir zarar gelmeyecekse gelmeyecektir. Ama bütün insanlar size toplansa, malları, mülkleri, bütün altınlar, bütün mücevherler, bütün paralar evinizin önüne koyulsa, barakallahu fikum, evet o hayrı Allah Azze ve Celle dilemediği tek takdirde hiç şüphesiz ki o hayır size ulaşmayacaktır. Bunların hepsini bilmeniz gerekir arkadaşlar. Çünkü sizler kulsunuz. Bundan dolayı hiç şüphesiz ki bu vesveseyi barakallahu fikum tevekkülle ilaçlamanız gerekir. Şeyh bin Baz rahimallahu teala'nın dediği kadarıyla Allah Azze ve Celle dayanmanız, ondan istemeniz, barakallahu fikum, Allah Azze ve Celle güzel bir zan beslemeniz.
Evet arkadaşlar, Allah Azze ve Celle dördüncüsü olarak güzel zan. Dördüncü nokta olarak güzel zan. Allah Azze ve Celle hiç şüphesiz ki niyetinizde, kalbinizde Allah Azze ve Celle sizin her zaman iyiliğinizi istiyor. Allah Azze ve Celle sizleri annenizden, babanızdan daha çok, sizlere karşı annenizden, babanızdan daha çok rahmetli. Bu konuları düşünüp buna göre hareket etmeniz, Allah Azze ve Celle'nin rahmetinin her tarafı sardığını, onun rahmetiyle yaşadığınızı, onun rahmetiyle kalktığınızı bilmeniz gerekir ve bu vesveseleri bu yüzden bırakmanız gerekir. Aynı şekilde arkadaşlar, beşincisi olarak hiç şüphesiz ki sefer duasını unutmamanız gerekir. Sefer duasını hiç şüphesiz ki unutmamanız, devamlı olarak sefer duasını sakin, acelesiz, barakallahu fikum, evet, manalarını bilerek tek tek sefer dualarını hiç şüphesiz ki okumanız gerekir. Barakallahu fikum. Biiznillahü Teala hiçbir şey olmayacaktır. Hiçbir şey olmayacaktır. Bu şekilde alıştığınız takdirde biiznillahü Teala Allah Azze ve Celle sizlerin ömrünüzü bereketli verecektir. Aynı şekilde arkadaşlar, ilim öğrenmeye büyük bir şekilde önem verin. Altıncısı olarak akide ve tevhid ilmi için Mısır'dan, Suudi Arabistan'dan, barakallahu fikum şeyhlerden, Yemen'den, barakallahu fikum şeyhlerin derslerini dinleyerek akide, usulü selate, kavaid-i arba, usulü sitte, barakallahu fikum, aynı şekilde evet Kitab-ı Tevhid, aynı şekilde Nevakıd-ı İslam, aynı şekilde Lum'at-ı İtikad, aynı şekilde Akide-ül Vasıtiye derslerini güzel bir şekilde, olumlu bir şekilde, sakin bir şekilde, yavaş bir şekilde anlayarak, inceleyerek, bakarak o dersleri almaya çalışın. İlim öğrenciliği de bu vesveseleri Allah'ın izniyle yok eder diyoruz. Olaylara bu şekilde bakıp bu şekilde ilerlemeye çalışın arkadaşlar. Barakallahu fikum. Allah Azze ve Celle güzel bir kul, salih bir kul olmaya çalışın. Malik bin Dinar'ın dediği kadarıyla Ya Rab, sen hiç şüphesiz ki salihleri salih kıldın. Salih kişileri salih kılan sensin. Korkutmayanları korkutmayan sensin. O zaman beni de korkutma. O zaman beni de salihlerden kıl diye Malik bin Dinar dua ediyordu. Sizler de o şekilde barakallahu fikum dua edin. Allah Azze ve Celle'den hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde ümit kesmeyin. Barakallahu fikum. Dua ederken de Resulullah Sallallahu dediği kadarıyla kaminun en yüstecabu lekum. Dua ederken de Allah Azze ve Celle'nin sizlere cevap vereceğini, duyacağını, barakallahu fikum sizlere ilmiyle atar damarınızdan yakın olduğunu bilip o şekilde barakallahu fikum gece namazlarında, secdelerde isteyiniz diyoruz.